Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sık sorulan bir e, soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Aracımızın rolanti ayarını nasıl yapabiliriz? E, karbüratörlü bu arada aracımız arkadaşlar. Karbüratörlü araçlarda, L P G'li ve karbüratörlü araçlarda e, rolanti ayarı yapmanız için iki tane seçenek vardır. Öncelikle aracımızı çalıştıralım. E, ondan sonrasında anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda çok yüksek çalışıyor. Bunun iki sebebi olabilir. E, L P G ayarımızda da sorun olabilir. Karbüratörden rolanti ayarımız da çok yüksek olabilir arkadaşlar. L P G'den rolanti ayarı nasıl yapılır? Önce onu gösterelim. Arkadaşlar şuradaki switch'i görüyorsunuz. Bunun üzerine düz tornavidayı getirdiğimiz zaman bakın motorun sesini dinleyin. Bakın yükselmeye devam ediyor. Bunu şimdi kıstık arkadaşlar. Şu şekilde e, elimde yedi uçlu açık ağız var. Şuradan gösterelim. Bakın arkadaşlar. Şu aracımızın gaz teli. Görüyorsunuz. Tam bu gaz telinin arkasında arkadaşlar şurada parmağımla gösterdiğim yerde yedi e, numaralı açık ağız anahtarla ayar yapabileceğimiz yeri var. Şimdi buradan rolantimizi düşüreceğiz arkadaşlar. Bakın yukarı çevirdikçe sesinden de anlayacağınız üzere aracımızın rolantisi düşüyor. Evet, aracımızın rolantisini bu şekilde düşürdükten sonra tekrar L P G beyni üzerinden ayara geliyoruz arkadaşlar. Bunu da dinleyerek yapabiliyorsunuz şu şekilde. Bakın şu anda bunu sağa sola çevirerek kendiniz kulağınızın sesinden anlayabilirsiniz. Şu anda L P G'mizin ayarını yaptık. Tekrar rolanti ayarımız üzerinden ince ayarını yapacağız. Şu an çok az daha yüksek çalışıyor araç. Biraz daha yukarı çevireceğiz. Tekrar biraz daha L P G'den ayarına bakacağız.
Şu anda sesinden anladığımız kadarıyla aracımızın rolantisi güzel. İsterseniz göstergede de rolantinin nerede ol- olması gerektiğini bir gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız tam bin devirde çalışıyor rolantide. Normalde olması gereken ayar dokuz, yani ee, bir çizgi daha, şuradaki çizgilerden bir tanesinin daha yanmaması gerekiyor. Aracımızın dokuz, dokuz, dokuz yüz devirde çalışması gerekiyor. Ancak e, aracımız dokuz yüz devirde biraz sallantılı çalıştığı için ben sesi üzerinden ayar yapıyorum arkadaşlar. Şu anda aracımız gayet sallantısız ve sessiz, normal bir şekilde çalışıyor. Siz de buraya bakarak da ayar yapabilirsiniz. Kulağınızda dinleyerek de ayar yapabilirsiniz. Videomuzu izlen, izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.